Evet. Oh. Çok yokuş. İki bakraç kızılcığı topladım, adama yükledim.
Ha.
Ben arkadan yaya yetişemiyorum. Yoruldu. Beykoz'un dağları çok yokuşmuş. Ay. Mola, mola.
Yola çıktım, yola.
Mola verelim, mola. Ben yoruldum beyefendi.
Onun yanında.
Gölge mi bekliyor?
İçeride var mı?
Yürü yürü. Varsa cebine mi koyacaksın? Yok, kovalar doldu. Oh. Molamızı verelim. Şöyle bir karşı dağları görüntüleyelim. Hoşça.